Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki e, konumuz e, Flow Builder'daki action'lardan email action'ı. Yani email gönderme. Hemen Flow Builder'a gideceğiz. E-mail ile alakalı email nasıl gönderilir? E, onu yapacağız. Yani action'lardan email'i kullanarak biz email gönderebiliyoruz. Gmail'e, Hotmail'e, istediğiniz yere email gönderebilirsiniz. Evet. Flow'ları açıyorum arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi e, daha önce yaptığımız bazı çalışmalar var. Oradan devam edeceğim. Şimdi ben diyelim ki kendime e-mail göndermek istiyorum. Bu e-mailde toplam dokuz tane aktif kullanıcımız var demek istiyorum. Yani kendimi bilgilendirmek istiyorum. Toplam dokuz tane e, kullanıcımız var şeklinde. Hemen arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Screen'e gerek yok. Screen'i kaldırıyorum. Screen'i kaldırıyorum. Hemen artıya tıklıyorum. Action'a tıklıyorum. Ve sol taraftan arkadaşlar e-mail'i seçiyorum. Burada bakın e-mail var. Ve search kısmına, action kısmına send email var. Onu seçmeniz gerekiyor. Evet. Label istediğiniz şey verebilirsiniz. Send email ya da şöyle diyorum. Notify notify um, admin diyorum. Notify admin. Kendimi ben notify yapmak istiyorum. Bir, e, subject kısmı ve body kısmı lazım bize. Subject kısmına diyorum ki e, total active users diye bir subject koyuyorum. Body kısmına da şöyle diyeceğim. We have total. Şimdi we have total. E, kaç tane var? Onu ben burada bakın ekleyemiyorum. Gördüğünüz gibi ekleyemiyorum. Ama hiçbir şey olmazsa ekleyebilirim. O yüzden burada e, eğer hani we have total nineteen active users demek istiyorsanız bir resource'la bunu yapsanız daha güzel olur. New resource ekliyorum. Ee, burada kullanmanız gereken text template en güzeli. Text template'i seçiyorum ve diyorum ki işte my email body diyorum buna. Böyle bir isim veriyorum. Sonra aşağıda bakın we have total we have total. Şimdi bana toplam kullanıcı lazım. Insert resource'a geliyorum. Ee, toplam bakın total active users'ı ekliyorum. Sonra we have total, o otomatik değişecek, on dokuz olacak, users diye ekliyorum. Hani bunu değiştirebilirsiniz. E, kalın yapabilirsiniz. Rengini yeşil yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Bu şekilde değişiklikler yapabilirsiniz. İsterseniz e, toplam kullanıcı kısmını farklı bir renkte uygulayabilirsiniz bu şekilde. Evet. İlk başta da isterseniz beni e, admin'in adını yazabilirsiniz. Örneğin dear dersiniz. Sonra insert resource'a gidersiniz. Aşağıda bizim user ile alakalı, en aşağıda user ile alakalı e, kim kullanıyorsa sistemi o onun e-mail adresi, e, onun adını soyadını bulabilirsiniz. Ama şimdilik onu eklemeyeceğim. Onu daha sonra çalışalım. Evet.
Done diyorum. Otomatikmen bakın ben e, o e, resource'u oluşturdum. Otomatikmen buraya geldi. Çünkü ben buradan oluşturdum. Şimdi bize e-mail adresi lazım. Collection olabilir birden fazla ya da tek olabilir. Eğer collection diyorsanız sistemden almanız gerekiyor. Sistemden almanız gerekiyor. Yani bir e, listenin içinde birden fazla e-mail adresi olması gerekiyor. Collection seçmiyorum. E, comma separated diyor. Yani e, virgülle ayırabilirsiniz. Evet, buraya iki tane e-mail adresi yazacağım. Engin e, Baştürk altmış bir gmail nokta com'u ekliyorum. İki, virgül diyorum. Erenya altmış bir at gmail şeklinde iki tane e-mail adresini ekliyorum. Bu şekilde. Rich text kullandık mı biz orada? Bu önemli. Yani renklendirdik, kalın yaptık. Demek ki rich text kullandık. Bunu e, include diyerek true yapmanız gerekiyor. Çünkü rich text kullandık. True yaptık. Sender email adresi koyalım mı? E koyalım. Ne olsun? Mesela admin at işte Engin şey olsun, bilinen bir adres olsun. Ee, şöyle yapalım. Erenya altmış bir at gmail nokta com sender email adresini bu şekilde koydum. Evet. Sender type'a tıklamıyorum. Done diyorum. Bu şekilde biz e-mail göndereceğiz. Ne zaman e-mail göndereceğiz? Bu flow'u run yaptığımız zaman otomatik e-mail gelecek. Hatta bir screen koyarak e-mail gönderilmiştir diyebilirsiniz. Ona girmeyeceğim. Save yapıyorum. Bir hata oluşmadı. Run diyorum. Run dedik. Bir hata oluştu mu? Oluşmadı. Your flow finish diyor. Hemen e-maillere gidip bakalım. Bize e-mail geldi mi? Daha sonra bu e-mail gönderme ve buna benzer çalışmaları daha geniş çaplı örneklerle yapacağız. Evet, görüyorsunuz Total Active Users diye bir e-mail geldi. İçine giriyorum. Look save diyebilirsiniz. Bakın aynı yaptığım gibi yeşil we have total users. Peki diğer e-mail adresine gittim, ona bakalım. Engin Baştürk. Tıklıyorum. İkinci e-mail adresime bakıyorum. Aynı şekilde oraya da gelmesi gerekiyor. Evet, bakın en yukarıda total active user şeklinde aynı e-mail geldi. We have total nine users. İstediğimiz başarıyla gerçekleşmiş oldu. Evet, bu da e, flow'larla e-mail gönderme arkadaşlar.